Evet değerli arkadaşım, iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılı coğrafya dersi birinci dönem ikinci coğrafya yazılısına birlikte hazırlanacağız. Biliyorsun Milli Eğitim Bakanlığı yapılacak sınavlarla ilgili bir örnek senaryo hazırladı. Biz de bu örnek senaryodan hareketle muadil sorular hazırladık. Bu sorulardan hareketle coğrafya yazılısına hazırlanmış olacağız. İstersen hiç vakit kaybetmeyelim, sorularımıza bir bakalım. Birinci sorumuz dış kuvvetlerle ilgili bir soru. Şöyle sormuşuz. Diyor ki rüzgarların yeryüzünü şekillendirici etkisinin fazla olduğu alanların genel özelliklerini yazınız. Birinci sorumuz dış kuvvetlerle ilgili bir soru. İkinci sorumuza bakıyorum. Biliyorsun bu heyelan ve erozyon çok karıştırılır. E bir şey çok karıştırılıyorsa o sınav sorusu olur. Dolayısıyla heyelanla ilgili de bir soru sormuş. Diyor ki heyelan olayını tetikleyen durumlardan dört tanesini yazınız demişiz. Bu soruları cevaplayacağız. Üçüncü sorumuza bakıyorum. Türkiye'deki akarsuların genel özelliklerinden dört tanesini yazın demişiz. Dolayısıyla bu da Milli Eğitim'in sorduğu sorulardan birisiydi. Buna bakacağız. Sonra aşağıda dağılışı gösterilen kaynak türünün özelliklerinden dört tanesini yazın diyoruz. dört tane demişiz çünkü bunları puanlandırmamız gerekecek. Her maddeye ayrı bir puan vereceğiz. Beşinci sorumuza bakıyoruz. Ülkemizde toprak çeşitliliğinin fazla olmasının nedenlerinden dört tanesini yazınız. İşte Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu bu örnek senaryodaki beş soru bu. Dolayısıyla biz de bu sorulara ne yapacağız? Cevap arayacağız. O zaman hiç vakit kaybetmeyelim. İlk sorumuza geçelim. Birinci sorumuzda ne demişiz? Rüzgarların yeryüzünü şekillendirici etkisinin fazla olduğu alanların genel özelliklerini yazınız. Bir kere değerli arkadaşım, bundan sonra rüzgar gördüğünüz zaman onu kurak diye oku. Peki neden? Çünkü kurak bölgelerde yeryüzünü şekillendirici etkisi en fazla olan dış kuvvet rüzgarlardır. Bir kez daha söylüyorum. Rüzgar gördüğün zaman onu kurak, kurak gördüğün zaman onu rüzgar diye okuyacaksın. Demek ki rüzgarın yeryüzünü şekillendirici etkisinin fazla olduğu yerlerde iklim neymiş? Kurak. İklim kuraksa soruyorum sana, orada nem oranı nedir? Azdır. Nem oranı az. Aynı zamanda yağış miktarı azdır. Su kaynakları azdır da diyebilirsin. Şimdi nemin az olduğu yerlerde ne olur? Ki kurak yerler. Kurak yerler deyince aklımıza ne geliyor? Çöller geliyor. E, kurak bölgelerde ne oluyor? Gece soğuk, gündüz sıcak, gece soğuk, gündüz sıcak. Zamanla kayalar çatlıyor, patlıyor, ufalanıyor, dağılıyor. İşte bu kayaların fiziki yapısındaki çatlama, patlama, ufalanma, dağılma olaylarının hepsine birden biz ne diyoruz? Fiziksel, yani mekanik çözülme diyoruz. Demek ki rüzgarların yeryüzünü şekillendiği etkisinin fazla olduğu yerler kurak. Kurak olduğu için burada ne tür çözülmeler? Fiziksel çözülmeler fazladır diyeceğiz. Kimyasal çözülme yağışın fazla olduğu yerlerde. Fiziksel çözülme ise kurak yerlerde etkilidir. Fiziksel çözülme fazladır. Arazi kum, çakıl gibi gevşek malzemelerden oluşur. Aynı zamanda bitki örtüsü cılızdır. Kurak yerlerde öyle değil mi? Bitki örtüsü cılız ve bitki örtüsü cılız. İklimde kurak olduğuna göre burada rüzgar erozyonu ya da biz ona korozyon da diyoruz. Rüzgar erozyonu fazladır. Ve buralarda değerli arkadaşım kimyasal çözülme az olduğu için toprak oluşumu yavaştır. Toprak oluşumu yavaştır. Mesela bir harita verir. Numaralandırılmış yerlerden hangisine toprak oluşumu daha yavaştır? Kurak yerler. Neden? Fiziksel çözülme var ama kimyasal çözülme yok. Dolayısıyla toprak oluşumu yavaştır. Hatta buradaki topraklarda tuz ve kireç oranı da fazladır. Topraklarda tuz, kireç oranı fazladır ki tuz ve kireç bitkinin hiç sevmediği bir şeydir. Ve buralarda Rüzgarların oluşturduğu şekiller vardır. Rüzgarların oluşturduğu şekilleri biz aşınım şekilleri ve birikim şekilleri olmak şeklinde iki gruba ayırıyoruz. Aşınım şekilleri beş tane, birikim şekilleri üç tane. Rüzgar aşınım şekillerini sayabilir misin? Bir, mantara benzer bir şekil var. Biz ona ne diyoruz? Mantar kaya ya da şeytan masası diyoruz. Mantar kaya ya da şeytan masası. Bu mantar kayaların üst üste ya da yan yana gelmesi sonucunda oluşan şekillere şahit kaya ya da şahit tepe diyoruz. Şahit kaya ya da şahit tepe. Daha sonra rüzgarın yeryüzünde aşındırması sonucunda oluşan derin yarıklar var. Yapar mısın lütfen? Yarık. Bunlara yardan kaya diyoruz. Ne diyormuşuz? Yardan kaya. E, rüzgarların taşımış olduğu malzemeleri önüne çıkan kayalıklara çarptırması sonucunda kayalar üzerinde oluşan onlarca kuş yuvasına benzer oya biz ne diyoruz? Tafoni diyoruz. Bir de çöle yayılmış kaya parçaları var. Ona da ne diyoruz? Hamada diyoruz. Hadi birlikte söyleyelim. Rüzgar aşınım şekilleri kaç taneymiş? beş tane. Bir mantara benzer şekil varmış. Ona ne diyormuşuz? Mantar kaya. Mantar kayaların üst üste ya da yan yana gelmesi sonucunda oluşan şekle şahit kaya. Çöldeki derin yarıklara yardan kaya. Kayalar üzerindeki kuş yuvasına benzer oyuklara tafoni ve çöle yayılmış kaya parçalarına ise hamada diyoruz. Mantar kaya, şahit kaya, yardan kaya, tafoni, hamada. Bunlar rüzgar aşınım şekilleri. Birikim şekilleri üç tane. Bir, rüzgarın taşıyıp biriktirdiği toprağa biz ne diyoruz? Lös diyoruz. Rüzgarın taşıyıp biriktirdiği toprağa lös. Daha sonra bu lösler üst üste birikiyor, tepe oluşturuyor. Bu tepelere biz kum tepesi ya da kumul diyoruz. Ne diyormuşuz? Kumul. Bir de rüzgarın biriktirme yapması sonucu oluşan hilale benzer şekil var. Bu hilale benzer şekillerde biz ne diyoruz? Barkan diyoruz ki buradaki en önemli şekil budur. Lös, kumul, barkan. Söyler misin? Lös, kumul, barkan. Bu üçü de birikim şekilleri. Hadi aşınım ve birikim şekillerini bir daha söyleyelim. Mantar kaya, şahit kaya, yardan kaya, tafoni, hamada. Bunlar rüzgar aşınım şekilleri. Lös, kumul ve barkan bunlar birikim şekilleri. Burada şunu söyleyeceğim. Değerli arkadaşım, rüzgarlar yeryüzünü doğrudan ve dolaylı olarak şekillendirir. Söyle bakayım bana, rüzgarlar yeryüzünü hem doğrudan hem de dolaylı olarak şekillendirir. Lütfen şunu unutma. Peri bacalarının oluşumunda, peri bacalarının oluşumunda ve kıyıların şekillenmesinde rüzgarlar doğrudan değil dolaylı etkiye sahiptir. Bu çok önemli. Bir kez daha söylüyorum. Peri bacalarının oluşumunda ve kıyıların şekillenmesinde rüzgarlar doğrudan değil dolaylı. Yani birinci dereceden değil ikinci dereceden etkiye sahiptir. Örneğin kıyıyı şekillendiren güç nedir? Dalgadır. İyi de dalgayı harekete geçiren güç nedir? Rüzgardır. Yani kıyının şekillenmesinde dalgalar birinci dereceden, rüzgarlar ise ikinci dereceden dolaylı etkiye sahiptir. Peri bacaları. Peri bacalarının oluşumunda etkisi en fazla olan dış kuvvet nedir? Akarsu ya da sel suları. Peki rüzgarların da etkisi var mıdır? Evet vardır ama akarsular kadar değil. O yüzden peri bacalarının oluşumunda etkisi en fazla olan dış kuvvet akarsu, sonra rüzgarlar geliyor. Anlaştık mı? Bunların oluşumunda rüzgarlar dolaylı etkiye sahiptir. Bak, yazılıda şöyle bir soru da sorulabilir. Mesela bir harita verir, sonra belli yerleri tarar. Sonra da sorar, der ki bu taralı alanlarda yeryüzünü şekillendirici etkisi en fazla olan dış kuvvet nedir diye sorar. Şimdi ben nereleri taramışım bir bakıyorum, özellikle dönenceleri taramışım. Dönence deyince aklıma ne geliyor? Çöl. Çöl deyince aklıma önce Kuzey Afrika'da Büyük Sahra, Avustralya'nın ortasında Victoria Gibson çölleri gelecek. Bir daha söylüyorum. Kuzey Afrika'da Büyük Sahra, Avustralya'nın ortasında Victoria Gibson çölleri. Ha, dönencelerin üzeri tamamen çöl. Mesela Güney Afrika'da Kalahari Namib çölü var. Şurada Patagonya çölü var. Orta Asya çölleri var ve şurada Arizona çölü var. Bunlar nedir? Kurak bölgeler. E madem ki kurak, buralarda yeryüzünün şekillendirici etkisi en fazla olan dış kuvvet rüzgardır diyeceğiz. Türkiye üzerinden de sorabiliriz.
Mesela Türkiye'de ne yapabilirim? Bir harita veririm. Şuraları tararım. Taralı alanlarda yeryüzünün şekillendirici etkisi en fazla olan dış kuvvet nedir? Bakıyorum nereye taramışım? İç Anadolu, Güneydoğu. İç Anadolu, Güneydoğu deyince Türkiye'nin en kurak bölgeleri değil mi? Evet. Madem ki kurak bölgeler, buralarda yeryüzünün şekillendirici etkisi en fazla olan dış kuvvet nedir? Rüzgarlardır diyoruz. Hızlı konuşuyorum daha fazla bilgi verebilmek için. Evet, birinci sorumuzu bu şekilde tamamlamış olduk. Buradan yirmi puanı kaptık. Geçiyorum ikinci sorumuza. Diyor ki, çok önemli bir soru. Ben her zaman şunu söylerim. Bir şey çok karıştırılıyorsa o sınav sorusu olur. Heyelan ve erozyon çok karıştırılır. O yüzden de habire sınavda karşımıza gelir. O yüzden bu heyelanı çok iyi anlamamız lazım. Soru ne diyor bir okuyalım. Heyelan olayını tetikleyen durumlardan dört tanesini yazınız. dört tane. Niye? Ma- puanlandıracağım o yüzden. Sen istersen on dört tane yaz. Şimdi önce heyelanı bir tanımlayalım. Değerli arkadaşım, heyelan eğimli bir yamaçta. Nasıl bir yamaç? Demek ki eğim olacak. Bunu unutmayacağız. Eğimli bir yamaçta ana kaya üzerinde tutunmuş halde bulunan bir toprak parçası. Şurada toprak olsun. Ne üzerinde tutunuyor? Söyle bakayım bana. Ana kaya üzerinde. Ana kaya üzerinde tutulmuş halde bulunan toprak parçası aşırı yağışın etkisiyle ne olur biliyor musun? Bu düşen yağış topraktan içeriye doğru sızar, kayaya kadar gider, kaya kayganlaşır. Soruyorum sana, bu kaygan bir zemin üzerinde bu toprak tutunabilir mi? Tutunamaz. Ne olur? Kütle halinde aşağı doğru kayar. İşte eğimli yamaçtaki toprağın çeşitli nedenlerle bulunduğu yerden kopup kütle halinde aşağı doğru hareket etmesi olayına biz ne diyoruz? Heyelan diyoruz. Şimdi hocam heyelanı tetikleyen olaylar nelerdir diye sorulunca önce eğim ve yağış diyeceksin. Bu iki kardeşi birbirinden ayırmayacaksın. Yani bir yerde eğim vardır ama yağış yoktur. Heyelan riski azdır. Yağış sadece eğime ya da sadece yağışa bakmayacaksın. Heyelan gördüğün zaman bundan sonra lütfen onu eğim ve yağış diye oku. Bak bakayım şurada ne yazıyor? Eğim ve yağış. Eğim ve yağışın fazla olduğu yerlerde ne oluyor? Toprak ana kayadan kopuyor. Kütle halinde aşağı doğru hareket ediyor. Biz buna heyelan diyoruz. Demek ki etkisi en fazla olan faktör eğim ve yağışmış. E bunun dışında tabii ki toprağın cinsi de önemlidir. Özellikle killi topraklar daha geçirgen bir yapıya sahip olduğu için buralarda heyelan riski fazladır. Toprağın cinsi önemli midir? Elbette ki önemlidir. Toprağın aşağı yönlü hareketinde yer çekiminin etkisi var mıdır? Evet vardır. Yer çekimi burada etkilidir. Ve tabii ki burada bu deprem, volkanizma sonucunda bir sarsıntı oluşuyor biliyorsun. Mesela depremle birlikte ne oluyor? Sarsıntı. Bu sarsıntıyla birlikte buradaki denge halindeki toprağın dengesi bozuluyor. Aşağı doğru kayabiliyor. Dolayısıyla deprem, volkanizma sonucunda ortaya çıkan sarsıntılar heyelanı tetikler ve tabii ki beşeri faktörler. Burada eğimli yamaçta toprağın dengesini bozacak her türlü insan faaliyeti heyelanı tetikler arkadaşlar. Mesela ne yapacağız? Getirdik buraya yerleşme kurduk ya da burada bitki örtüsünü tahrip ettik ya da ne bileyim maden çalışması yaptık derken e şimdi zaten bu kaygan bir zemin üzerinde tutulmuş bir toprak değil mi? Evet. Dolayısıyla bu toprak o kaygan zemin üzerinde tutunamaz, aşağı doğru kayar. Heyelan oluşumunu tetikleyen en önemli olaylar eğim ve yağış, toprağın cinsi özellikle kirli topraklar, yer çekimi, efendim deprem volkanizma sonucu oluşan sarsıntılar ve beşeri yamaç dengesini bozucu beşeri faaliyetler heyelanı tetikler. Burada şunu lütfen unutmayın.
Değerli arkadaşım, ağaç dikerek heyelanı engelleyemeyiz. Çünkü sen ağacı nereye dikiyorsun? Sen ağacı toprağa dikiyorsun. Zaten burada toprak ana kayadan kopup aşağı doğru kayıyor. O zaman ağaç dikerek heyelanı engelleyebilir miyiz? Hayır, engelleyemeyiz. Ama lütfen dikkat. Mesela burada ağaç var. Doğal bir bitki örtüsü var. Sen geldin bu doğal bitki örtüsünü tahrip ettin ve toprağın dengesini bozdun. E, toprağın dengesini bozan her türlü faaliyet heyelanı tetikler. Ağaç dikerek heyelanı engelleyemeyiz ama eğimli yamaçtaki toprak üzerinde doğal bitki örtüsünü tahrip edersek toprağın dengesini bozarız. Toprağın dengesini bozan her türlü faaliyet ne yapar? Heyelan tetikler. Bir de şundan bahsetmek istiyorum. Tabakaların eğim yönünde mi uzandığına yoksa eğim yönüne mi, eğim yönüne dik mi uzandığına dikkat ediniz. Bak burada tabakalar ne olmuş? Eğim yönüne paralel uzanmış. E, e, tabakalar eğim yönüne paralel uzandıysa toprağın aşağı yönlü hareketini kolaylaştırır. Oysa ki olması gereken nedir? Toprağın ya da tabakanın eğim yönüne dik uzanması. Ne olması lazım? Dik uzanırsa adeta burada bir blok, bir merdiven olur. Toprağın aşağı doğru hareketini yavaşlatır. O zaman soruyorum sana. Tabakalar eğim yönünde mi uzanmalı yoksa eğim yönünde dik mi uzanmalı? Heyelanı artırabilmek için. Heyelanı artık yani heyelanı tetikleyen bir olay olabilmesi için tabakaların eğim yönünde olması lazım. Ya da eğim yönüne paralel uzanması lazım. Bizim arzuladığımız ne? Eğim yönüne dik olması. Eğim yönüne dikse iyi ama eğim yönüne paralelse bu kötü bir şeydir diyoruz. Bu arada heyelan eğim ve yağışın fazla olduğu yerlerde görülür demiştik. O zaman şöyle bir soru karşımıza gelebilir. Türkiye'de numaralandırılmış yerlerden hangisinde heyelan riski fazladır? Şuraya bir diyorum, şuraya iki diyorum, şuraya üç diyorum, şuraya dört diyorum. Numaralandırılmış yerlerden hangisinde heyelan riski daha fazladır? E, heyelanı biz nasıl okuyacaktık? Heyelan eşittir eğim ve yağış diye okuyacaktık. E, soruyorum sana, bu numaralandırılmış yerlerden hangisinde eğim ve yağış fazla? Tabii ki Doğu Karadeniz. Türkiye'de heyelan riskinin en fazla olduğu yer neresidir? Heyelan, Doğu Karadeniz. Defalarca sınavda soru olarak soru karşımıza gelmiştir. O zaman soruyorum sana. Karadeniz en çok yağışı sonbaharda alır. Karadeniz en çok yağışı ne zaman alırmış? Sonbahar. Ama heyelan riskinin en fazla olduğu aylar ilkbahar aylarıdır. Sebebi nedir diye sormuş. Cevabımız ne olacak? Kar erimeleri. Demek ki yağış miktarı ile birlikte yağışın cinsi de önemli. Soruyu bir kez daha söylüyorum. Karadeniz en çok yağışı ne zaman alırmış? Sonbahar. Ama heyelan riskinin en fazla olduğu aylar ne zamanmış? İlkbahar ayları. Neden ilkbahar? Kar erimelerinden dolayı diyeceğiz. Eğim ve yağış fazla olduğu için. E dünya üzerinde de sorabilir. Mesela dünyada getirir belli yerlere numaralar koyar. Bu soru daha güzel bir soru olsun. Şuraya bir diyorum değerli arkadaşım. Şuraya iki diyorum. Görebiliyor musun? Şuraya üç diyorum. Efendim şuraya dört dedim. Şuraya dört. Efendim şuraya da beş dedim. Numaralandırılmış yerlerden hangisinde kütle hareketleri ya da heyelan riski daha azdır? Biliyorsun toprağın kütle halindeki hareketine kütle hareketi de diyebiliriz. Kütle hareketi ya da heyelan riski daha azdır diye soruyorum. Şimdi heyelanı biz nasıl okuyorduk? Eğim ve yağış. Eğim ve yağış olacak. E şimdi eğim ve yağış deyince ben hemen aklıma şu geliyor. Biliyorsun dünyada bizim bilmemiz gereken topu topu dört buçuk beş tane dağ var. Bunlardan birincisi Kuzey Amerika'da Büyük Okyanus'ta paralel uzanan Kayalık Dağları. Söyle bakayım, kayalık. İkincisi Güney Amerika'da Şili, Peru civarında Ant Dağları.
Üçüncüsü İsviçre, Almanya civarında Heidi'nin memleketi Alpler. Dördüncüsü ise Hindistan'ın kuzeyinde dağların çatısı, dağların babası Himalayalar. E buralar dağlık bölgeler değil mi? Evet. Bir daha söyleyelim. Kayalık Ant, Alp, Himalaya. Kayalık Ant, Alp, Himalaya. Bu önemli. Bunları bilmen lazım. Dolayısıyla buralarda eğim fazla. Şunu unutma, bir yerde yağışın dağılışını etkileyen en önemli faktör yer şekilleridir. Mesela Türkiye'de bölgelerin en dağlık, en engebeli yerleri aynı zamanda en yağışlı yerleridir. E buralar dağlıksa yağış da fazladır. Hem eğim hem de yağış fazla olduğu için buralarda heyelan riski fazladır. Ama şu beş numaralı yere bakıyorum. Orada ne var? Çöl var. Avustralya'nın ortasında Victoria Gibson çölleri var. Çöl olduğuna göre bir kere dağ yok. E yağış yok. O zaman heyelan da az diyeceğiz. Dolayısıyla heyelan riskinin en az olduğu yer beştir. Amaç daha fazla bilgi aktarabilmek. O yüzden hızlı konuşuyorum. Umarım faydalı oluyordur değerli arkadaşım. Evet, bu sorudan da alacağımızı aldık. yirmi puanımızı aldık. Devam ediyoruz. Demek ki heyelanı tetikleyen olaylar eğim ve yağış, toprağın cinsi, yer çekimi, deprem volkanizma sonucunda oluşan sarsıntılar ve beşeri faktörler. Bir de şunu unutma. Toprak, kaya, tabaka eğim yönüne paralel uzanıyorsa eyvah. Tabakalar eğim yönüne dik uzanıyorsa bu iyi bir şey. Bu arada heyelan sonucunda ne olur? Ulaşım yollarında aksama olabilir. İşte yeni mesela şurada bir akarsu akıyordu. Bu akarsuyun önü kapanabilir. Heyelan set gölü oluşabilir. Karadeniz'de Sera, Tortum, Abant, Yedi Göller gibi olaylar da karşımıza gelebilir. Üçüncü sorumuza geçiyoruz. Diyor ki Türkiye'deki akarsuların genel özelliklerinden dört tanesini yazınız demiş. Şimdi Türkiye'deki akarsuların bir kere boyları uzun mudur, kısa mıdır? Boyları genellikle kısadır. Peki neden kısadır? Yarımada olduğu için. Niçin? Yarımada. Mesela Kızılırmak akıp gidecek ama karşısında Karadeniz çıkıyor. E, Karadeniz'i aşıp Ukrayna'ya ulaşamayacağına göre o zaman yarımada olmasının bunda etkisi var mıdır? Evet vardır. Boyları kısadır. Yazamadım. Boyları kısadır. Neden? Yarımada olduğu için. Aynı zamanda dağlık olduğu için akarsu bir dağa yarıp geçse diğerinde takılıp kalıyor. Dağlık olduğu için ve yarı kurak bir iklime sahip olduğu için. Akarsu normalde denize ulaşacak ama denize ulaşamadan ne oluyor? Kuruyup gidiyor. Dolayısıyla boylarının kısa olmasında yarımada olmasının etkisi var mı? Evet var. Dağlık olmasının ve yarı kurak bir iklim bölgesinde etki, olmasının etkisi var mıdır? Evet vardır. Boyları genellikle kısadır. Rejimleri genellikle düzensizdir. Rejimleri genellikle düzensizdir. Neden? Çünkü Türkiye'de ağırlıklı olarak yarı kurak iklimler görülür. Yarı da olsa kurak bir iklim bölgesinde akarsuların rejimleri nedir? Düzensizdir. En rejimi en düzenli olan akarsularımız Doğu Karadeniz'de özellikle Çoruh'tur. Aynı zamanda denge profiline ulaşmamışlardır. Türkiye'deki akarsular henüz denge profiline ulaşmamış. Denge profiline ulaşmamış demek ne demek? Mesela şöyle bir arazi olsun değerli arkadaşım. Şurası da deniz olsun. Şuradan bir akarsu akıyor olsun. Bu akarsu akarken yatağını kazacak. Burası gitti. Şurayı kazdı, burası gitti. Burayı kazdı, burayı. Bu akarsu nereye kadar aşındırma yapacak? Deniz seviyesine. Deniz seviyesine ulaşınca biz deniz seviyesine ulaştı demeyeceğiz. Ne diyeceğiz? Denge profiline ulaştı diyeceğiz. Lakin Türkiye'deki akarsular henüz denge profiline yani deniz seviyesine ulaşmamıştır. Çünkü Türkiye Senozoik döneminde yani yakın zamanda oluşmuş genç oluşum bir ülkedir. Denge profiline ulaşmamıştır. E madem ki denge profiline ulaşmamış, o zaman üzerinde ulaşım yapılabilir mi? Hayır, yapılamaz. Türkiye'deki akarsuların üzerinde ulaşım yapılamaz. Bir Bartın çayı var, o da istisnadır, kaideyi bozmaz. Neden ulaşım yapılamaz? Denge profiline ulaşmadığı için ve akarsunun rejimi düzensiz olduğu için.
Ve tabii ki hızları ve enerji potansiyelleri, hızları ve enerji potansiyelleri yüksektir. Türkiye dağlık engebeli olduğu için akarsular hızlı akar. Hızlı aktığı için aşındırma gücü fazladır. Enerji potansiyeli de fazladır. Hatta Türkiye'deki akarsuların hidroelektrik enerji potansiyeli Avrupa'da, Norveç, Rusya'dan sonra üçüncü sıradayız. Bu önemli bir şeydir. Yani olumsuz tarafı var. Nedir o? Erozyonu artırıyor. Olumlu tarafı var. Enerji üretiyoruz. Dolayısıyla hızları ve enerji potansiyelleri yüksektir. Türkiye'deki akarsuların genel özelliklerini dört madde halinde yazınız dedik. Biz beş madde yazdık. Boyları genellikle kısadır. Rejimleri genellikle düzensizdir. Denge profiline henüz ulaşmamışlardır. Üzerinde ulaşım yapılamaz. Hızları ve enerji potansiyelleri yüksektir diyoruz. İstersen gel hemen Türkiye'deki şu akarsuların da neler olduğunu hızlı bir şekilde söyleyelim. Biliyorsun sularını denize ulaştıran akarsuları açık havza, göle boşaltan akarsular ise kapalı havza özelliği taşır. Önce Akdeniz'e dökülen akarsularla başlıyorum. Dalaman'la başlıyorum. Neden? Çünkü Akdeniz'de Ege'yi birbirinden ayıran doğal, doğal sınırdır. Dalaman, Aksu, bir de şurada Manavgat'ı koyalım. Bu da önemli. Dalaman, Aksu, Manavgat. Söyler misin? Dalaman, Aksu, Manavgat. Şurada Göksu Nehri var ki sonunda Silifke Delta Ovası var. Şurada Seyhan ve Ceyhan nehirleri var. Seyhan, Ceyhan. Bir de sınırlarımızın dışından doğup, Lübnan'dan doğup Suriye üzerinden gelip İskenderun Körfezi civarından denize dökülen Asi var. O dışarıdan geldiği için kırmızıyla gösterdim. Hadi bir daha söyleyelim şu akarsuları. Dalaman, Aksu, Manavgat, Göksu, Seyhan, Ceyhan ve Asi dedik. Bunlar Akdeniz'e dökülüyor. Dolayısıyla açık havza özelliği taşır. Ege Denizi'ne dökülenlere bakalım. Bakırçay, Gediz. Söyler misin? Bakırçay, Gediz, Küçük Menderes, Büyük Menderes, bir de Bulgaristan'dan doğup Yunanistan'la aramızda sınırın bir bölümünü oluşturduktan sonra Ege Denizi'ne dökülen Meriç var. Hadi bir daha söyleyeyim. Bakırçay, Gediz. Söyle. Bakırçay, Gediz, Küçük Menderes, Büyük Menderes, Meriç. Bu arada Meriç'in bir kolu var, Ergene Çayı. Türkiye'de kirlilik oranının en fazla olduğu akarsudur. Bakırçay, Gediz, Küçük, Büyük, Meriç. Söyle bakayım. Bakırçay, Gediz, Küçük Menderes, Büyük Menderes, Meriç. Meriç'in de bu kolu var, Ergene. Ergene deyince aklımıza ayçiçeği, pirinç gelir. O yüzden önemlidir. Aynı zamanda kirlilik oranı en fazla olan akarsuyumuzdur. Karadeniz'de dökülen akarsulara bakıyorum. Sakarya, kıvrım kıvrım Akarya. Söyler bakayım. Sakarya, Türkiye'nin en uzun akarsularından birisidir. Filyos, Bartın. Bartın önemli, üzerinde ulaşım yapılabiliyor. Sakarya, Filyos, Bartın. Efendim Kızıl, Yeşil, Çoruh. Çoruh'u farklı gö- kırmızıyla göstereyim. Çoruh'u kırmızıyla. Neden? Türkiye'den doğuyor. Ne oluyor? Gürcistan üzerinden Karadeniz'e dökülüyor. Tamam mı? Sakarya, Filyos, Bartın, Kızıl, Yeşil, Çoruh. Bu da tamam. Kaynağını Türkiye'den alıp Basra Körfezi'ne dökülen iki akarsuyumuz var. Fırat ve Dicle. Söyle bakayım, Fırat, Dicle. Fırat'ın bir kolu var. Murat önemli. Neden? Çünkü Van Denizi, hani Van Gölü'ne büyük olduğu için deniz diyorlar ya. Van Gölü'nün oluşumunda etkili. Bir de Dicle'nin bir kolu var. Dicle'nin kolu da Zap suyu. Kirlilik oranının en az olduğu akarsudur. O yüzden bilmemiz gerekiyor. Bu Fırat ve Dicle Basra Körfezi'ne dökülmeden önce birleşiyor. Adı Şattül Arap oluyor. Ne oluyormuş? Şattül Arap. Bunu da bilirsek iyi olur. Yine kaynağını Türkiye'den alıp Hazar Denizi'ne dökülen iki akarsuyumuz var. Aras, Kura. Söyler misin? Aras, Kura. Bunları bilmemiz gerekiyor arkadaşlar.
Akdeniz'e dökülenler Dalaman, Aksu, Manavgat, Göksu, Seyhan, Ceyhan, Asi. Ege'de dökülenler Bakırçay, Gediz, Küçük Menderes, Büyük Menderes, Meriç. Meriç'in kolu Ergene çayı vardı. Karadeniz'de dökülenler Sakarya, Filyos, Bartın, Kızıl, Yeşil, Çoruh. Kaynağın Doğu Anadolu'dan alıp Basra Körfezi'ne dökülenler Fırat, Dicle. Fırat'ın kolu Murat, Dicle'nin kolu Zap suyu. Hazar Denizi'ne dökülen iki akarsu Aras, Kura. Bunlar kapalı havza özelliği taşıyor. Bunları unutmayalım. Şimdi değerli arkadaşım birkaç tane bilgi söyleyeceğim. Bilgi manyağı olacağız. Türkiye'deki en uzun akarsu Fırat'tır. Türkiye'deki en uzun akarsu Fırat'tır ama tamam bize ait değil. Peki tamam bize ait en uzun akarsu nedir? Kızılırmak. Bir daha söylüyorum. Türkiye'deki en uzun akarsu Fırat, tamamı bize ait en uzun akarsu nedir diye sorarlarsa Kızılırmak diyeceğiz. Bu tamam. Türkiye'de en fazla erozyona neden olan akarsu Yeşilırmak'tır. Türkiye'de en fazla erozyona neden olan akarsu Yeşilırmak'tır. Üzerinde ulaşım yapılabilen tek akarsuyumuz nedir biliyor musun? Bartın Çayı. Üzerinde ulaşım yapılabilen tek akarsuyumuz Bartın Çayı. Kirlilik oranı en fazla olan akarsularımız nelerdir? Bu Ergene ve Sakarya. Kirlilik sanayi bölgesine yakın olduğu için Ergene ve Sakarya. Kirlilik oranı en az olan akarsularımız ise Dicle'nin kolu Zap suyu ve Çoruh diyebilirsin sanayi bölgesine uzak olduğu için. Üzerinde ulaşım yapılamaz. Bir kez daha söylüyorum. Ulaşım yapılabilen tek akarsu Bartın Çayı'dır dedik. Evet, soruya dönecek olursak Türkiye'deki akarsuların boyları genellikle kısadır. Rejimleri genellikle düzensizdir. Denge profiline henüz ulaşmamışlardır. Üzerinde ulaşım yapılamaz. Hızları ve enerji potansiyelleri yüksektir diyoruz. Hatta Rusya, Norveç'ten sonra üçüncü sıradayız. Buradan da tam puan aldık. Geçtik dördüncü sorumuza. Diyor ki aşağıda dağılışı gösterilen kaynak türünün özelliklerinden dört tanesini yazınız. Bakalım hangi kaynak türü dağılışı gösterilmiş. Dağılışına bakıyorum nereler taranmış? Özellikle Türkiye'de birinci dereceden deprem bölgelerinin üzeri taranmış. Biliyorsun Türkiye'de üç tane büyük fay hattı vardı. Birincisi Türkiye'nin San Andreas fayı diyorduk ya, hani Kuzey Anadolu fayı, K A F kısaca. İkincisi altı Şubat depreminden dolayı hatırlamak istemediğimiz D A F yani Doğu Anadolu fayı ve Batı Anadolu fayı. Buralar Türkiye'nin zayıf kısımları yani fay hatları. Madem ki buralar fay hatları, burada hangi tür kaynak yaygındır? Fay kaynakları yaygındır. Değerli arkadaşım bu fay kaynakları ile ilgili şöyle sorular karşımıza gelir. Şekildeki kaynak türünün özellikleri nelerdir? Yani şekle bakınca kaynak türünü tespit etmen lazım. Dikkat edersen şurayı taradım, burayı taradım. Normalde bunun devamı şurası. Ama ben nereye tarıyorum? Şurayı tarıyorum. Sen buradan ne anlıyorsun? Burası bir bütünmüş, kırılmış. Aşağıya doğru çökmüş. Bunun kırık olduğunu anladın mı sen? Evet. Anladıysan bil ki bu fay kaynağı. Madem ki fay kaynağı, özelliklerini söyleyelim. Bir kere Türkiye'de fay kaynakları az mıdır, çok mudur? Elbette ki çoktur. Peki neden çoktur? Çünkü Türkiye yakın zamanda yani Senozoik dönemde oluşmuş genç oluşum bir ülkedir. Genç oluşum bir ülkede fay hattı. Dolayısıyla fay kaynakları fazladır. Peki en çok nerededir? Aha da burada. Batı Anadolu'da, Ege'de. Bir daha söylüyorum. En çok neredeymiş? Ege'de. Neden en çok fay hattı orada? Suları soğuk mu sıcak mı? Özelliklerini yazalım. Suları sıcaktır. Peki neden sıcaktır? Yerin derinliklerinden geldikleri için. Magmaya yakın yerden geldikleri için. Ne kadar derinden geliyorsa suları o kadar sıcaktır. Çok sıcak olanlarına kaplıca, ılık olanlarına ılıca diyoruz. Hatta çok çok sıcak olanlarından enerji üretiyoruz. Sıcak sudan elde edilen enerjiye de jeotermal enerji diyoruz. Suları sıcaktır. Aynı zamanda Mineralce zengindir. Mineralce zengin. Peki neden? E bunlar sıcak su. Yerin derinliklerinden gelirken toprağı eritiyor ve topraktaki mineralleri bünyesine alıyor. O yüzden değerli arkadaşım bunlara şifalı sular denir. Termal turizme kaynaklık eder. Mineralce zengindir. Onun dışında debileri yıl içinde fazla değişmez. Debileri, yani debi dediğimiz şey su miktarı. Debileri yıl içerisinde fazla değişmez. Peki neden? Hem yerüstü sularıyla beslendiği için hem de magmatik yeraltı sularıyla beslendiği için. Bir kez daha söylüyorum. Debileri yıl içinde fazla değişmez bu fay kaynaklarının. Neden? Hem yerüstü sularıyla hem de magmatik yeraltı sularıyla beslendiği için dedik. Ve fay hatları üzerinde görülür. Nerede görülmüş? Fay hatları üzerinde. Mesela hangi alanda kullanılır? Mesela tarımda sulama yapılır mı? Hayır. Ama seraların sıcak suyla haşlama mı yapacaksın? Ama seraların ısıtılmasında, konutların ısıtılmasında kullanılabilir mi? Evet. Jeotermal enerji üretiminde kullanılır mı? Evet diyoruz. En çok da neredeymiş? Ege'de. Zaten Türkiye'de çok ama en çok nerede? Ege'de dedik. Evet, suları sıcak, mineralce zengin, debileri yıl içinde değişmez. Fay hatları üzerinde yaygındır ve jeotermal enerji üretiminde kullanılır dedik. Buradan da yirmi puanı aldık. Devam ediyorum. Bir solukta beş soruyu bitiriyoruz. Son sorumuza geldik. Umarım faydalı olmuştur. Faydalı olduğunu düşünüyorsan lütfen beğen, yorum yap ve destek ol. Lütfen. Beşinci soruda diyor ki ülkemizde toprak çeşitliliği, ya Türkiye'de toprak değil, Türkiye'de iklim çeşitliliği fazla, bitki örtüsü çeşitliliği fazla, tarım ürünü çeşitliliği fazla, toprak çeşitliliği fazla. Bu kadar çeşitliliğin fazla olmasının nedenleri illaki bir yazılıya soru olmalı. Diyor ki ülkemizde toprak çeşitliliğinin fazla olması nedenlerinden dört tanesini yazınız. Yazalım. Bir kere toprak oluşumunu etkileyen en önemli faktör nedir? İklimdir. Yani sıcaklık ve yağış. E, Türkiye'de iklim çeşitliliği fazla olduğu için toprak çeşitliliği de bitki örtüsü çeşitliliği de fazladır. O zaman birinci maddemiz iklim çeşitliliği fazla olduğu için. Nedenmiş? İklim çeşitliliği fazla olduğu için. Aynı zamanda yer şekilleri kısa mesafede farklılık gösteriyor. E, yer şekilleri kısa mesafede farklılık gösterdiği için sıcaklık yağış değişiyor. Dolayısıyla bu da toprak oluşumunu etki ediyor. Yer şekillerini kısa mesafede farklılık gösterdiği için yazıyormuş gibi yapıyorum. Sen yaz. Yer şekilleri kısa mesafede farklılık gösterdiği için. Aynı zamanda toprak oluşabilmesi için kayaların çözülmesi lazım. E burada çözünen malzemenin yani kayaç yapısının da bir etkisi yok mudur? Evet. Kayaç yapısının farklılık göstermesi. Kayaç yapısının farklılık göstermesinin tabii ki bunda etkisi vardır. Ve bitki örtüsü ve diğer canlılar. E, bitkiler de toprak oluşumunda önemli bir faktördür. Özellikle biyolojik e, çözülmede bitki örtüsünün büyük bir etkisi vardır. E, bunun da etkisi vardır diyoruz. O zaman iklim çeşitliliği fazla olduğu için, yer şekilleri kısa mesafede farklılık gösterdiği için, kayaç yapısı farklılık gösterdiği için bitki örtüsü toprak oluş çeşitliliğinin fazla olmasındaki en önemli faktörler arasındadır diyebiliriz. Toprak demişken değerli arkadaşım, Türkiye'deki toprakları da şöyle hızlı bir şekilde bir sayalım. Bir kere değerli arkadaşım şu taradığım yerleri dikkat et. Şuraları taradım. Ee, ama burada özellikle bir şuraları belirtmek istiyorum. Buralar mayın tarlası, buralara dikkat. Şuraları taradım değerli arkadaşım. Şurayı başta tarıyorum, sonra sıkıntı olmasın. Ve hemen soruyorum, diyorum ki bu maviyle taradığım alanlarda hangi tür toprak vardır? Ee, arkadaşım Buralar ne? Türkiye'nin en değerli, en verimli tarım arazileri. Yani bunlar delta ovaları. Şurada ne var? Seyhan Ceyhan Nehri Çukurova'yı oluşturuyor. Burada Göksu Nehri Silifke Delta Ovası'nı oluşturuyor. Burada Yeşil Çarşamba, bu Kızıl Bafra. Yeşilırmak'ın sonunda Çarşamba, Kızılırmak'ın sonunda Bafra Delta Ovası. Burada Bakırçay, Gediz, Küçük Menderes, Büyük Menderes Delta Ovaları var. E buralar delta ovası olduğuna göre bu delta ovaları akarsuların taşımış olduğu alüvyal topraklardan oluşuyor. Dolayısıyla maviyle taradığım yerde hangi tür toprak vardır? Alüvyal topraklar. Ne vardır? Alüvyal. Akarsuların taşıyıp biriktirdiği topraklar vardır. Hah, burası tamam. Şimdi geliyorum şu kırmızıyla taradığım yerde genel olarak yaygın olan toprak türü nedir diye sorarlarsa burası Akdeniz ikliminin etkili olduğu yer. E biz ne demiştik? Söyle bana iklimini, söyleyeyim sana bitki örtünü, söyle bana iklimini, söyleyeyim sana toprak türünü. Dolayısıyla burada hangi tür toprak var? Sakın bana terra rossa deme. Peki ne diyeceksin? Biz Akdenizliyiz. Her şeyini bilmemiz lazım. Kalkerin çözülmesi sonucunda oluşan kırmızı renkli terra rossa diyeceksin. Bir kez daha söylüyorum. Akdeniz ikliminin toprak türü nedir diye sorunca eğer terra rossa diyorsan benim öğrencim değilsin. Peki ne diyeceksin? Kalkerin çözülmesi sonucunda oluşan demir oranı fazla olan kırmızı renkli toprak terra rossa diyeceksin. Yani uzatacaksın. Buralarda terra rossa var. Şu Karadeniz'in etkili olduğu kıyı kesimine bakıyorum. Karadeniz ikliminin etkili olduğu yerlerde kahverengi orman toprağı var. Ne varmış? Kahverengi orman toprağı var. Ha şurada siyahla gösterdiğim yerde Batı Karadeniz'de iğne yapraklı ormanların altında podzol dediğimiz küf renginde verimsiz topraklar var. Bilirsen iyi olur. E, renk deyince hemen aklıma benim sadık yarım Çernezyum geliyor. Erzurum, Kars, Ardahan yöresinde sert karasal iklim var. Sert karasal iklimin toprak türü nedir? Benim sadık yarim Çernezyum. Halk arasında kara toprak olarak bilinir. Dünyanın en verimli topraklarıdır ama tarımsal üretim çok fazla değildir. Neden? Çünkü bitkinin istediği tek şey toprak değildir. Burada yükseltiden kaynaklı düşük sıcaklık var. İklim sert olduğu için toprak verimli olsa da tarımsal verim çok yüksek değildir. Burada ne varmış? Çernezyum topraklar var. Peki iç kısımlarda ne var? Karasal iklim. Karasal iklimin toprak türü nedir? Kestane veya kahverengi step bozkır toprağı. Kestane veya kahverengi step bozkır toprağı vardır diyeceğiz. Türkiye'de en yaygın toprak. Ha bunun dışında lokal bazı topraklar da var. Onları kırmızıyla göstereyim. Mesela Tuz Gölü çevresinde halomorfik toprak. Kurak bölgelerdeki tuzlu toprak var. Halomorfik. Zaten kuraksa tuzlu olur. Tuz Gölü çevresinde halomorfik topraklar var. Bir de şu Ergene Havzası'nın olduğu yerde ayçiçeğinin en sevdiği, halk arasında dönen toprak ya da taş doğuran toprak olarak bilinen vertisol topraklar var. Vertisol önemlidir. En çok nerede? Marmara'da Ergene Havzası'nda. Hangi tarım ürününün en çok sevdiği toprakmış ayçiçeğinin? Halk arasında ne olarak tanımlıyormuş? Tanımlanıyormuş. Dönen toprak ya da taş doğuran toprak olarak tanımlanıyormuş diyoruz. O zaman şöyle söyleyelim. Şu iklim olsun. Şu bitki örtüsü olsun. Bu da toprak türü olsun. Bunu bir tablo yapalım mı? Şöyle. İklimin adı değerli arkadaşım, iklimin adı Akdeniz iklimi olsun. İklimin adı yazamadım. Akdeniz iklimi. Kalem yazmıyor artık. Akdeniz iklimi. Bitki örtüsü nedir? Kızılçam ormanlarının tahrip edilmesi sonucunda oluşan her mevsim yeşil kalabilen kısa boylu bodur çalı, biz ona ne diyoruz? Maki diyoruz. Toprak türü kalkerin çözülmesi sonucu oluşan kırmızı renkli terra rossa diyoruz. İklimin adı Karadeniz iklimi olsun. Karadeniz iklimi bitki örtüsü nedir? Karışık orman. Karışık orman deyince hani bir şarkı vardı ya, kestane, gürgen, palamut, altı yaprak, üstü bulut. Kestane, gürgen, palamut, ladin gibi ağaçlar aklına gelsin. Karışık orman diyoruz. Toprak türü nedir? Kahverengi orman. Kahverengi orman toprağı yazıyormuş gibi yapıyorum. Sen anlıyorsun. Kahverengi orman toprağı.
Efendim karasal iklim, karasal iklim iç bölgelerde görülür. E, bitki örtüsü nedir? Bozkır ya da step, bozkır ya da step. Toprak türü kestane veya kahverengi step ya da kestane veya kahverengi bozkır toprağı diyeceğiz. Step, bozkır toprağı diyoruz. Bir de sert karasal iklim var Erzurum, Kars, Ardahan yöresinde. Efendim bitki örtüsü nedir? Alpin çayırı. Nedir? Alpin çayırı. Toprak türü nedir? Benim sadık yarim çernezyumdur diyoruz. Hani söyle bana iklimini, söyleyeyim bana sana bitki örtünü, söyle bana iklimini, söyleyeyim sana toprak türünü dedik. Evet, bunlar Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu örnek soruların birebir aynısı diyebilirim. Dolayısıyla bu soruların sor, çözü, sorulma ihtimali var. Dolayısıyla aynı soruları soruyorsa eğer hoca, öğretmeniniz, bil ki o yazılıdan yüz aldın. Aslında bunları çok kısa sürede çözebilirdik. Amaç ne? Coğrafya kültürünü artırmak. Biz de ne yaptık? Biraz uzatarak bu kültürü artırmış olduk. Umarım faydalı olmuştur. Faydalı olduğunu düşünüyorsan lütfen abone ol, destek ver. Kendine iyi bak. Allah'a emanet ol. Hoşça kal.